Evet beyler, tekrar devam ediyoruz. Şimdi başladık. Evet. Biz en son köpek balığı yuvası yapmaya çalışıyorduk. Onu yapacağız. Şimdi yapıyoruz. Evet. O herif bizim videomuzu bitirttirdi mal gibi. O herif tarafından. Neyse tamam. Biz devam edelim beyler. Şu su düzelmiş. Şurayı da düzelt. Ha, düzeldi her taraf. Bakın. Son burası kaldı. Orayı düzelteceğiz. En azından çok güzel şeyler yapıyoruz işte. Harbiden yani. Ha bakın ya. Çok güzel hardcore yaptık. İnanılmaz şekilde yaptık. Şimdi alalım. Bunu al al al. Tamam. Şimdi koy. Koydum. Sonra yetişememek çok kötü. Ben yetişmeyi hiç sevmiyorum. Yani yetişmemeyi. Al işte şuna koydum. Heh, tamam. Şöyle koyayım. Tamam. Koy. Ya oğlum boktan koyuyor. Mal herif gibi koymaya başladı. Tamam. Şimdi al al al. Koy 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 koy. Tamam. Sonra koy. Şöyle al hepsini, al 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 hepsini al. Tamam. O da koy. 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 Yetmedi daha boktan. Şöyle al. Olmazsa ne yapacağız beyler ya? Olmazsa yapacak bir şey yok. Bakın olmuyor zaten. Niye olmuyor? Yine de yetişemiyoruz. Al. O zaman aklıma şöyle bir fikir gelmiş bulunmakta beyler. Bunu biliyorsunuz beyler. Ben böyle bir şey yapacağım. Ama bakın ya, şu oyalıyor bizi mal gibi. Al şu laneti oradan. Sonra şöyle al. Bunu böyle al. Koy. Böyle kapatacağım burayı. Olmuyormuş. Olmuyor bile. Yaslandım. Mal tarafından. Al işte, donacağız şapşal tarafından da. Bir dakika böyle ben şunu da kürekle kıracağım. Seviye çıktı, onu almak istiyorum. O seviye benim için değerli bir şey. Isınmam gerekiyor şapşal herif gibi. Bir dakika. Ya.
Yeter. Niye gece olmak zorunda? Al işte ya. Heh. Şimdi şuraya git. Devam. Tamam. Diğer gün devam edelim. Hatta şimdi biz bunu koymaya başlayalım mı? Ama inşallah doğar. Böyle bir yedek koyalım. Tamam, şimdi eve kaç. Hızlıca. Şimdi donacağım, hastalanacağım iyice. Tamam. Geldim. Evdeyiz şu anda. Bu balığı yumurtayı atayım derken hiç çıkmadı bir şey. Uyuyorum be. Tamam böyle uyandım ama hapşurmuşum derken. Hasta olacaktık o zaman az kalsın. Yemek zorundayım. Ha, often diyor sadece. Geçtik demedi. Ama hala often'den şu lanetten kurtulamadım. Bir often eksikti artık ya. Sıçacağım oftene şimdi. Gel lan. Seni öldüreceğim ama ben. Senin hayatına son vereceğim. Sen kim oluyorsun da vuruyorsun lan? Bana asla vuramazsın. Ben sana vururum. Olma. İrif tarafından vururum. Şimdi adam ol, ver lan eşini. Sen de ver. Gerizekalı veletler. Şimdi şunu al. Tamam bir şöyle koyacağım. Ondan sonra direktman hızlıca köpek balıkları doğdu mu diye bakacağım. Oh. Zorlandım ya. Hiç kimse doğmamış. Hayır ya. Nasıl? Beyler bir dakika, bu ne? Ha, şu lanet yeri açmışım mal gibi. Bir dakika beyler, orayı kapatmam gerekiyor. Şu şerefsizlik yeri kapatacağım. Evet ya. Harbi niye orayı açık bıraktım? Nasıl yani? Şimdi devam ediyorum. Hatta durun. Tamam, devam edebilirim. Şimdi burası nasıl, neresi, nasıl yani? Orası nereden açık kalıyor? Hayır, nasıl açık o? Lan! Beyler orası ne şimdi? Bir dakika, boğulmadan hızlıca çık şuradan. Oh. Aman ya. Boşu boşuna mı yaptım sanki? Şunu al. Geber. Zaten bana her gün saldırıyorsun hiç. Ben sana şimdi saldırmayı göstereceğim. Geber. Gel. Şerefsiz. Ya kurt adamcık. Ya kurt adamlar çıktı derken bana orman irife dönüşüp gitti. Neyse tamam be biz.
Biz o yeri kapatalım. Mal gibi açık ya. Neresi nasıl açık kalabiliyor orası? Ya benim hiç fikrim yok. Ya ben bu arada direktman donacağım ya. Ha, şu an hasta değiliz ki. Tamam, burayı kapatacağım. O lanet yeri kapatacağım. Ha, burası açık olduğundanmış. O zaman ağzını sıçayım. Bir dakika böyle bir. Tamam böyle devam. Şimdi kapatacağım burayı. Burası yapıyormuş her şeyi ya. Biz nasıl oraya kadar saçmalıkla yapabiliyor? Saçma sapan su buraya girdi ya, şaka gibi. Ben ilk kez böyle bir su bug'ı görüyorum mal gibi. Bir dakika ya, ben şu yılları her tarafı kapatacağım. Yapacak bir şeyim yok ki. Salak gibi şeyler yaptık yine. Şöyle kapat. Eskiden kazdığımız yer herhalde. Oğlum benim topraklarımı bu kaldı artık ya. Her şeyimi bitirmiş eşek. Tamam. Aşağı içebilir sonunda. Git ya. Uzun süredir açamadım. Ha, köpek balığı doğabiliyor. Tamam ya. Ama derken donuyorum. Donmadan hızlıca şunları kas. Tamam ya, köpek balığı son anda doğabilir. Uzun süredir doğmayacak yoksa. Bir dakika ben şöyle kazayım. Heh, boğulmadan da çıkalım şuradan. Tamam, hastalanacağım beyler, durun hızlıca hazırlayalım orayı. Tamam. İnelim aşağıya. Boğulacağım. Tamam. Şunu kır. Tamam. Hazır ya. Artık hazırladık. Senin ağzın. Bir dakika beyler, ben onu şöyle koy. Fet. Her tarafım mı donuyor? Hayır ya, hızlıca o zaman hazırlayacağım. Her tarafım donuyor. Ben onu işte bilmiyordum. Dur. Kaç şimdi. Hızlıca. Oh. Tamam. Ateşi yak. Şimdi hasta olacağız. Tamam. Oh be. Donup durdum ya, acayip. Tamam. Köpek balığı yeri hazır. İnşallah doğabilir. Evet. Şu ana kadar hazır. İnşallah bu arada buraya kurt düşmez. Düşerse köpek balıklarını her şeyi öldürüp yemeklerimi çalacaklar mal gibi. Evet ya, böyle bir şey yaparlar yoksa. O yüzden. Tamam. Body atım yükseldi. Şimdi eve kaç.
Islam hala derken. Islaklık çok kötü oluyor. Yemeğim yok. Aa, çürüyecek bu. Bu çürüyecek artık. Ha, balıklarımız çürümüş. Artık çürüdü yani. Şimdi kürk. Tamam beyler. Güzel. Bir günlük uyuyalım. Ondan sonra bir bakalım. Köpek balığı yok mu diye bakacağız. Olmazsa görüşeceğiz beyler. Zaten yarın devam edeceğiz. Tamam beyler, uyandım. 2 dakikadır uyanmayıp durdum. Durun. Abi ya hızlıca kırıldı. O zaman hazırlayalım. Yani yapalım. 6. Kürk. Kürkten ceket. Tamam, yaptım. Şimdi bakalım. Dur önce bir kurtları öldürelim. Zaten şimdi görüşeceğim. Geberin bakalım. Şimdi sıçtınız siz. Geber. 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 Abi bir candan nefret ederim. Heh, tek attım sana da. Hepinizi, her şeyinizi çalalım. Verin lan. Tamam. Off 10 diyor hala belki. Tamam, en azından açlığımızı doldurduk. Şimdi bakalım doğmuş mu doğmamış mı diye. Kesin doğmadı. Hiç kimse doğmadı. Ağzına sıçayım. Demek ki okyanuslarda doğuyormuş. O zaman boşu boşuna. Her şey boşuna beyler. Her şey boktan. Of, niye her şey böyle? Hayat niye böyle abi? Bir dakika şunu at. Ya çıktı ama hala kaç. Of, sıçacağım şimdi senin kuş orman çocuğusuna da. Bok herifine sıçacağım evlat. Boşu boşuna yumurta yaptık ya. Evde atsaydık keşke. Ha tam oradaymış. Senin ağzını sıçacağım. Geber lan. Ben seni çıkardım. Sen eşek gibi öleceksin. İt. Bir de benden orman herif gibi kaçıyor. Şerefsiz. Şimdi geber. Tamam beyler. Yarın devam edelim. Çalışmıyormuş farm. Ama her neyse denizden avlarız artık.